Datça Kaymakamı Mesut Çoban, SED Medya Yönetim Kurulu Başkanı Seda Köktener, SED Medya Genel Müdürü Sıdıka Kölemen ve SED Medya Finans Müdürü Ersin Dal'ı makamında ağırladı. Ziyarette Kaymakam Çoban, Datça hakkında bilgiler verirken Datça'nın pandemi sürecini rahat geçirdiğini kaydetti.
Ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Nezaketiniz için teşekkür ediyorum. Hem SEK Medya hem de İnternet Gazetecileri Derneği olaraktan biz de Datça olarak buradan sonra Datça'da olan olaylardan, gelişmelerden haberdar etmeyi ve haberdar olmayı bekliyoruz. Bu konuda birlikte çalışacağımızı düşünüyorum.
Evet, pandemi süreci de geçiriyoruz aslında. Datça'da nasıl geçti bu süreç? Biraz da ondan bahsedebilir miyiz? Normalleşmeye de döndük yavaş yavaş. Turizm sezonu da açılıyor. Neler söylemek istersiniz buradan Datça'ya gelecek olan misafirlere?
Evet. Tabii zor bir dönem geçirdik ülke olarak. Belki Datça bu konuda biraz daha izole bir yerdi. Biz vatandaşımızın da duyarlılığıyla, kamu personelinin de gayretiyle bu süreçte çok büyük sıkıntı yaşamadan bu süreci bu güne kadar getirdik. Bundan sonra da vatandaşlarımızın kurallara uymasıyla, maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymasıyla yeni normal dediğimiz bu süreci geçireceğiz. Vatandaşlarımızdan, gelecek olan misafirlerimizden ve Datça'da yaşayan vatandaşlarımızdan Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen, Bilim Kurulu'nca tavsiye edilen bu kurallara harfiyen uymalarını bekliyoruz. Eğer bu kurallara uyduğumuzda Datça'da hani tatil yapabilme anlamında ya da normal günlük yaşamımızı sürdürebilme anlamında daha rahat olacağımızı düşünüyoruz. Gelecek olan misafirlerden beklentimiz özellikle kurallara riayet etmeleri.
SED Medya hakkında Kaymakam Çoban'a bilgiler veren Başkan Seda Köktener, televizyon ve gazete olarak Muğla bölgesine hitap ettiklerini söyledi. Aynı zamanda Muğla İnternet Gazetecileri Derneği Başkanlığı görevini yürüten Köktener, derneğin kuruluş amacı ve çalışmaları hakkında bilgiler aktardı.
14 Mart'ta kurulan Muğla İnternet Gazetecileri Derneğimizin pandemi dolayısıyla ileri bir tarihlere ertelemiştik ziyaretlerimizi. Bu anlamda Muğla ilçelerimizi gezerek derneğimizin tanıtımını yapıyoruz. Aynı zamanda SED Medya olarak da Sayın Datça Kaymakamımıza bir ziyarette bulunmak istedik. Çünkü SED Medya bünyesinde olan FRT televizyonu aynı zamanda internet televizyonu olduğu için ve Muğla'nın bir televizyonu olduğu için gerek Datça gerekse diğer ilçelerden gelen tüm haberlere yer vermekte. Bu anlamda da medya kuruluşumuzu Sayın Kaymakamımıza tanıtmak istedik. Bu anlamda bizleri ağırladıkları için teşekkür ediyoruz. Zor bir dönem geçirdik. Pandemi dönemi bitmiş değil, hala geçiriyoruz. Bu anlamda Datça güzel bir sınav atlattı. Bu anlamda da başarılar diliyorum.